Noel yemeğinin ortasında sandalyemden kalkıp kocamın yorumuna cevaben vücudum hakkında konuşmayı kes diye bağırdığım için sorun bende mi? Aylar önce oğlum doğduğundan beri kocam vücudum hakkında dolaylı yorumlar yapmaya başladı. Asla direkt incitici sözler söylemiyor ama onun gözlemleri beni oldukça rahatsız ediyor. Örneğin beni eski bir bluz giyerken görüp bu bluz eskiden sana yakışıyordu ama artık yakışmıyor diyor. Ya da belime bakıp vay be belinin bu kadar genişleyebileceğini bilmiyordum şeklinde konuşuyor. Bu pasif agresif yorumları arkadaşlarım ve ailem de fark edene kadar görmezden gelmeye çalıştım. Bilginiz olsun, bu durum aylarca sürdü. Noel için kocasının ailesinin evine gittik. Görümcem çiçekli maksi elbiseme iltifat ettiğinde kocam da sana yakıştığına katılıyorum. Ama itiraf etmeliyim ki belim bundan daha ince olabilir, dedi. O anda garip bir sessizlik oldu. Kesinlikle öfkeliydim ve bu bardağı taşıran son damla oldu. Yemeğin ortasında sandalyemden kalktım ve avazım çıktığı kadar vücudum hakkında konuşmayı bırak diye bağırdım. Ailesi şaşkınlıkla bana bakarken kocamın nutku tutuldu. Diğerleri beni sakinleştirmeye çalıştı ama durum daha da gerginleşti. Yemek kısa kesildi. Kocam onu utandırdığımı ve yaptığı bir gözlem yüzünden olay çıkardığımı söyleyen kötü bir mesaj bıraktıktan sonra geceyi geçirmek için arkadaşının evine gitti. Bana çocuksu olduğumu, onu sözlü olarak taciz ettiğimi ve ailesini korkuttuğumu söyledi. Ayrıca güvensizliklerim için terapi almam gerektiğini ekledi. Şimdi kendimi tam tam bir aptal gibi hissediyorum ve aşırı hassasiyetimle onun ve herkesin Noel'ini mahvetmişim gibi geliyor. Sizce hatalı mıyım? Hikaye iki. Genç kızımın vegan yaşam tarzı nedeniyle mutfağımda domuz pastırması pişirmeyi reddedersem yanlış mı yapmış olurum? Ben bir babayım, yaşlıyım ve kızımı çok seviyorum ama bu konuda genç kızım ve eşimle aynı fikirde olmakta zorlanıyorum. Biz her zaman et yiyen bir aile olduk. Orta Batı'nın kırsalında yaşıyoruz ve kahvaltıda domuz pastırması bizim için neredeyse vazgeçilmez bir şey. Ancak bu yıl on dört yaşındaki kızım vegan olmaya karar verdi. Hemen onun kararını destekledim ve birlikte bu değişime adapte olmaya çalıştık. Yeni tarifler denedik, malzemeleri değiştirdik, daha pahalı vegan ürünler için bütçemizi ayarladık. Ancak yakın zamanda bir sorun ortaya çıktı. Bir gün pastırma pişirirken beni gördü ve ardından tavayı bulaşık makinesine koymak için duruladım. Bunun üzerine kızım öfkeyle, "Bu tava benim vegan yemekler için kullandığım tava, onu kirlettin" diye patladı. Tavayı sadece vegan yemekler için kullanacağını belirtti.
Ona sadece kendi yemekleri için kullanabileceği renkli birkaç tava aldım. Ama bu da yetmedi. Şimdi bulaşık makinesinin hayvansal ürünlerle kirlendiğini ve buzdolabının da pastırma yağı parmaklarıyla kaplı olduğunu söylüyor. Ayrıca benden ve eşimden evde et yemeyi tamamen bırakmamızı istedi. Açıkçası ben bu isteğe hayır diyorum. Eşim ise çok daha anlayışlı ve kızımızın bu isteğini kabul etmemiz gerektiğini düşünüyor. Onun gerekçesi, et ürünlerini yakın oturan ailemizde yiyebileceğimiz ve kızımızın mutfağımızda kendini rahatsız hissetmemesi gerektiği. Kızım, buzdolabında tereyağı ve peynir olmasından rahatsız olmadığını ama özellikle et ürünlerinin kendisini hasta ettiğini söylüyor. Onun hislerini anlıyorum ve üzülüyorum ama bu noktada uyum sağlaması gerektiğini düşünüyorum. Kendi evimde pastırma yemeyi bırakmam gerektiğini düşünmüyorum. Yanlış mı yapıyorum? Hikaye üç. Arkadaşımın aldığı şaka amaçlı bikiniyi giydiğim için sorun bende mi? Birkaç ay önce doğum günümdü. Bir parti düzenledik ve hediyeler aldım. Arkadaşım Mandy bana süper sevimli bir bikini aldı. Beğendim ve teşekkür ettim. Etiketleri koparmıştı ama bunu önemsemedim. Bir gün oda arkadaşımla havuza gittik. Bikiniyi giydim. Suya girdik. Oda arkadaşım hemen, "Kızım, bikini şeffaf olmuş" dedi. Baktım ve gerçekten de şeffaf olduğunu fark ettim. Haha, iyi şakaydı Mandy. Bir süre sonra Mandy beni evine davet etti. Erkek arkadaşı ve birkaç kişiyle birlikte takıldık. Çoğu kişi gittikten sonra jacuzzi'de zaman geçirmeyi önerdim. Hepimiz hazırlanıp jacuzzi'de buluştuk. Mandy'nin erkek arkadaşı bikinime bakıp garip bir şekilde davranmaya başladı. Birkaç dakika sonra Mandy de geldi. Sonunda Mandy bana dönüp "Bu benim aldığım bikini mi?" diye sordu. Evet, bayıldım. Her yerde giyiyorum dedim. Mandy şok oldu ve bu bir şakaydı ama bu biraz şeffaf dedi. Ben de evet biliyorum, neden bana içi görünen bir mayo aldın ki diye sordum. Mandy bunun sadece eğlenceli bir şaka olduğunu söyledi. Şimdi Mandy'nin bu hediyesiyle erkek arkadaşının olduğu bir ortamda bikinimi giymem doğru muydu diye düşünüyorum. Sorun ben miyim? Hikaye dört. Erkek arkadaşım bana bu akşam yemekte ne var sürtük diye sorduğunda akşam yemeğimizi yere attığım ve dışarı çıktığım için sorun ben miyim? Bu hafta sonu erkek arkadaşımın evindeydim ve o sınavlara çalıştığı için akşam yemeği hazırlıyordum. Makarna, köfte ve sebzeli bir sos yaptım. Ona yemeğin hazır olduğunu söyledim ve o da bu akşam yemekte ne var sürtük dedi. Son kelimeye çok fazla vurgu yaparak. Bıkmıştım. İşle ilgili oldukça zor bir gün geçirmiştim ve bu kelimenin hayatımda oldukça kötü davranan diğer insanlar tarafından kullanılmasıyla ilgili çok kötü çağrışımlarım var. O kadar sinirlenmiştim ki elimdeki makarna sosu tenceresini yere attım ve bu akşam yemekte bir şey yok. O kelimeyi bir daha kullandığını duymasam iyi olur dedim.
Sosun halısına nasıl düştüğü konusunda çılgına dönmüştü ve hatta şu anda cidden bir kaltak gibi davranıyorsun, başka ne diyebilirim bilmiyorum dedi. Dışarı çıktım ve kendim için bir şeyler alıp arkadaşımın evine gittim. O bunun komik olduğunu düşündü ama erkek arkadaşım çok öfkeliydi. Bana mesaj atmaya, aramaya ve sesli notlar göndermeye devam etti ve bu akşam yemekte ne var, sürtük demenin bir TikTok trendi olduğunu açıklamaya çalıştı. Ve TikTok'a koymak için şaka olarak bir şey alıntıladığını söyledi. Bunun şimdiye kadarki en saçma bahane olduğunu düşündüm. Bunu bir şaka olarak görmesi ya da şakayı çalması önemli değil, yine de saygısızlıktı. Ama bu, ben ona iyilik yapmaya çalışırken beni küçük düşürmek için bu saçmalığı komik bulduğu gerçeğini değiştirmedi. Sanki o ders çalışırken ben ona ev yemeği yapmak için gelmişim de o şaka yapma zamanı geldiğine mi karar vermiş? Ben de telefonumu o gece için rahatsız etmeyin moduna aldım ve arkadaşım ve onun ev arkadaşıyla bir şişe şarabı paylaştım. Ertesi sabah bana sinirli mesajlar göndererek halısını temizlememi istedi. Çünkü sınavlarla çok meşgul olduğu için bunu yapamıyordu. Gece boyunca öylece pis bırakmasına çok şaşırmıştım. Bu iğrenç bir şey. Ona şöyle bir mesaj attım. Evet, işte bu sürtük vergisi tatlım. Kendi yemeğini ve temizliğini yapmaya hazır olana kadar beni yalnız bırak. Çünkü bu sürtük artık sana yardım etmeyecek. Ayrıca bunu bütün gece halıda bırakman çok iğrenç. Beni aradı ve kendi ev işlerini yapmakta bir sakınca görmediğini ama yere bir tencere dolusu sos attığım için bunu temizlemenin benim sorumluluğumda olduğunu söyledi. Ben de ona, beni kaltağın gibi görürsen senin için ev işi yapmaktan rahatsız olurum dedim. Bana yapmadığını ve bunun sadece bir trend olduğunu söyledi. Ben de yine TikTok trendi bahanesine sığınmasına sinirlendim ve ona ben de insanların küçük bir şaka olarak etrafa makarna sosu attığı soslama adında bir trend başlatıyorum. Kızamazsın çünkü bu sadece küçük bir trend, küçük bir şaka, sadece küçük bir eşek şakası kardeşim dedim. Gerçekten çok sinirlendi ve telefonu yüzüme kapattı. Şimdi cidden bu aptal TikTok şakasının aramızdaki her şeyin sonu olup olmayacağını merak ediyorum. Çok fazla aldığım ve her seferinde cevap vermeye vaktim olmayan bir yoruma değinmek için düzenleme. Ama ona sana sürtük dememesini söyledin mi? Başka türlü nasıl bilebilir ki? Dürüst olmak gerekirse, eğer biri otuz yaşına gelmiş ve kadınların bir bütün olarak kendilerine karşı aşağılayıcı hakaretler kullanılmasından hoşlanmadıklarını fark etmemişse, Onlar benim yardımımın ötesinde. Bu anlatılması gereken bir şey değil. Hayatımı, hey dostum, cinsiyetime yönelik aşağılayıcı hakaretlerin bana kullanılmasından hoşlanabileceğimi düşünüyorsan diye söylüyorum, aslında hoşlanmıyorum diyerek yaşamak zorunda kalmamalıyım. Ve eğer böyle bir yorum yapmak üzereyseniz size kesin bir şekilde söylememe izin verin. Kadınlar erkekler tarafından sürtük denmesinden hoşlanmaz. Kadınlara sürtük demeyin. Bunun kabalik olduğunun size söylenmesi gerekiyorsa kendinize resmen söylenmiş sayın. Artık anlamamak için bir bahaneniz yok.